Videolarımın altına genellikle sorular soruyorsunuz, Instagram'dan bana ulaşıyorsunuz ve en çok da şu soruyu soruyorsunuz. Narsist gerçekten kıskanır mı? Peki ben de size bu soruya karşılık olarak şunu sorayım. Narsistin neden kıskanmasını istiyorsun? Sevgi, değer algın acaba sadece kıskançlık üzerine mi? Yani birisi beni kıskandığında sevmiş oluyor gibi mi bir kodum var? Şimdi genellikle seven kıskanır diye bir cümle var ya, hani, e, sevdiğini gösteren kıskanarak gösterir. Kıskanıyor çünkü seviyor gibi bir cümleler duyarız, yani kullanırız bunları. E, geçmişten gelen aslında cümleler, hepimize kodlanmış cümleler. Şimdi ben kendi değerimi kıskançlık üzerinden nasıl değerlendiriyorum? Sevildiğimi nasıl düşünüyorum? Sevgi böyle bir şey mi? Sevgi kıskanarak gösterilen bir şey mi? Buraya da bir bakmanızı isterim. Narsist kıskanır mı? Narsiste değerler sistemi yok. Yani e, mış gibi yapar fakat e, kıskanmaz maalesef. E, bu da onun e, sizi sevdiği ya da sevmediğini göstermez. Değerler sistemi yok çünkü. E, onun sevgisi de aslında çoğunlukla zaten sizin üzerinizden de olsa, bu idealize dönemini düşünürsek kendinedir. Ee, onun böyle o kadar boş bir haznesi var ki içinde şu kadarcık bir sevgi varsa onu muhakkak kendine döndürmek zorunda. Neden biliyor musunuz? Ee, tamamen sevgisiz kaldığında bir anlam ifade etmediğini biliyor. Yani birisi, birilerinin onu sevmeyeceğinden o kadar emin ki e, dolayısıyla da onun e, bu sevgi algısı sadece kendine yöneliyor. Çünkü dışarıdan alamayacağını düşünüyor. Oysa ki siz diyorsunuz ki ben çok sevgi verdim, işte çok ilgi verdim, çok sevdim ama karşılığını bulamadım. E, çünkü ancak ona yetecek kadar bir sevgi var içeride. E, dolayısıyla da dışarıya verecek kadar bir deposu yok. E, şimdi diyeceksiniz ki işte başkalarına gösteriyor sevgisini. E, hayır, başkalarına idealize döneminde e, göstermelik bir işte elde etmek için e, çaba sarf ediyor diyelim. Gerçek bir sevgi değil. Ama hocam işte ona şunları alıyor, onunla tatillere gidiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. İşte o hani boş depo var ya, o depoya e, o da dışarıdan besin sağlamak zorunda. Çünkü aslında kendi içinde de kendini sevmiyor. E, bu yüzden de hep dışarıdan beslenme, biraz sizden beslenir, biraz bir diğerinden beslenir. O sevgiyi alır, depolar ve o depodan da kendine dönüştürür diyelim.
E, o yüzden hani narsist kıskansın mı? Bir daha bir düşünün. E, şu sözü duymuştum bir keresinde bir danışanımdan. Hocam işte bana sadece bir kere şunu söyledi dedi. Hmm, bayan bir danışan bu. Erkek narsistle ilgili söylüyor. İşte bir gün öyle bir şey olmuş ki işte, işte ben seni kıskanırsam sen nefes alamazsın e, demiş. O da demiş ki, <laughs> danışan da demiş ki ya kıskan kıskan nefes aldırma bana demiş. Halbuki aslında ihtiyacı olan bu değil. Bana sevgi ver diyor orada. Ya bana bir sevgini göster, bana değer verdiğini göster. Ee, nasıl gösteriyorsan göster telaşı aslında. İşte burada arkadaşlar kendimizdeki o eksik olan işte değer duygusu, özdeğer duygusu, kendimize veremediğimiz ilgi, kendimize veremediğimiz şefkat, öz şefkat, hep dışarıdan beklediğimiz ve işte kıskanılarak aslında gerçek olduğunu düşündüğümüz e, duygusal alanımızdaki o boşlukları bir başkasının doldurmasını beklemek. E, biz bu depomuzu, kendi depomuzu kendimiz e, kendimize değer vererek doldurduğumuz zaman zaten dolu olduğu için üste gelen bir hediye olmuş olacak. Gene versin. Yani bağ kurmak zorundayız, bağlanmak zorundayız birine. Çünkü biz daha anne karnında bağlanmayı öğreniyoruz. Dolayısıyla bağlanmaya ihtiyacımız var. Fakat bağımlılık düzeyinde değil. Yani bağlanma stiliyle bağlanmaya ihtiyacımız var. Şimdi çoğunlukla da e, kaygılı bağlanan kişiler, kaçıngan bağlanan kişilere çekildiği için e, işte şunu da soruyorsunuz. Borderline ve narsist birleşmesi midir hocam? İşte her borderline narsist mi bulur ya da narsistler genelde borderline mı e, bulurlar gibi. Aslında burada daha çok şu var. Bir kaçıngan partner, bir de kaygılı bağlanan bir partner var. E, dolayısıyla da o kaçtıkça diğeri daha çok bağlanıyor, daha çok yapışıyor. Yapışmacı dediğimiz borderline stili çıkıyor ortaya. Diğeri de narsist'i zaten birbiriyle örtüşüyorlar. İşte burada daha çok bağlanma stilleri öne çıkıyor. Şimdi bağlanma stilleriyle alakalı ve diğer konular, sınırlar, işte eril dişil enerjilerin ilişkiye yansıması, bunların hepsi aslında bir bütün, bir, birkaç başlık daha var. Bunlarla ilgili inşallah bu sezon e, seri halinde bir atölye çalışması yapacağız. Oraya katılırsanız eğer, hocam özdeğerimi nasıl <laughs> elde edeceğim, e, ben kendime değer veremiyorum, gösteremiyorum, öğrenmemişim, öz şefkat gösteremiyorum, öz şefkat nedir gibi sorularınızın cevabını bu atölyelerde bulabilirsiniz. E, Başka şimdi kıskanmakla ilgili baktığımız zaman e, kıskanmak da bir duygudur fakat bunun dozu vardır. Yani her duyguda olduğu gibi e, su bile fazla içtiğiniz zaman zehirler biliyorsunuz. Dolayısıyla da bir duyguyu aşırı derecede boca etmek ya da bir duyguyu aşırı derecede dışarıdan almaya çalışmak işte bizde de bir şeylerin yolunda gitmediğini gösterir. Sadece karşı tarafa yüklenmek doğru değil. Yine başa dönersek narsist kıskanır mı? Mış gibi yapar. Yani onda gerçek bir kıskançlık göremezsiniz. Ha, antisosyal kişilik bozukluğu, psikopati durumları var. Oralarda saplantılı şeyler var. Gene adı kıskançlık değil aslında. Ee, o kıskanmanın ötesinde başka şeyler var. Hocam işte camı açtırmaz, işte perdeyi açtırmaz, bu tip şeyler de var biliyorum. E, fakat bunları ayrı değerlendirmek gerekiyor. Bu başlık e, narsist kıskanır mı? Kıskanmaz. Çünkü öyle bir duygusu yok. Ölü o <laughs> duygularında. O yüzden e, sizi kıskansın diye bekliyorsunuz ya, siz oraya bakın. Niye kıskansın diye bekliyorsunuz? Burada onarmanız gereken nereler var? Hangi duygulara ihtiyacınız var? Sizi besleyen hangi duygular var? E, buraya bakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kanalı e, yukarı taşırsak eğer, hep söylüyorum, e, sizin durumunuzda olan bir diğerine de ulaştırmış olursunuz. Paylaşmanız çok kıymetli. Yorum yapmanız içeriği e, aktif hale getireceği için önemli. Ve yorumlarınızı da merak ediyorum. Ben hep yorumlarınızı okuyorum. Daha çok işte oradan yola çıkarak da videolar çekiyoruz. E, o yüzden bunlar önemli. Bunları lütfen dikkate alın. Instagram Psikososyal Bilinç kanalında da e, D M'den işte e, öğrenmek istediğiniz, tabii e, bireysel terapi alanına girmeyen bazı şeyler varsa yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kendim cevaplamaya çalışıyorum. Ama lütfen soruyla gelmeyin. Yani e, hocam şu şunu yaptı, ben ne yapacağım? Bu kadar kısa değil. E, bu kadar çözüm kolay, kolay ama kolay değil diyelim. E, oradan yazacak kadar kolay değil. Çünkü hakkınıza girerim eğer ben oradan bu tür sorulara cevap verirsem, doğru olmaz, etik olmaz. Ama başka hani daha basit şeyler hakkında tabii ki sorabilirsiniz. Buradan da sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Ee, benim bu konuyla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Ee, eğer tatmin olmadığınız bir şey varsa ya da hmm, sormak istediğiniz şeyler varsa yoruma yazın. Onunla ilgili de yine bir video çekeriz ya da oradan cevaplayabilirsem cevaplarım. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.